Aa, yere çokokrem dökülmüş. Şirin baba, bu kız neden bokumuzu yiyor? Uçmak çok kolaydır evladım. Kendini rüzgara bırakıp kanatlarını çırpacaksın. Bir de bu hayatta babana bile güvenmeyeceksin. Ah canım, pek de tatlı. Sizin mi? Söyle bakalım, büyüyünce ne olacaksın? Kavurma. Şşt lan götürün. Biz de baba oluyoruz. Oluyoruz. Karım senden hamile şerefsiz. Nurten, gözlerime bak. Bu iş bitmedi de. Maalesef bu iş bitti Turgut. Anla artık. Ayrılıyorum senden. Sen de peşimi bırakmalısın artık. Güzel. Şimdi yavaş yavaş sağ elime doğru bak ve sözlerini tekrar et. Dikkatli olalım. İbnenin biri bizi dinliyor olabilir. Götün teki de dinliyordur belki. Senden söz ediyorlar.